Saatlerimiz on altı kırk sekizi gösteriyor artık. Kayseri'de Kayserispor Galatasaray karşılaşmasında Galatasaray'ın iki birlik üstünlüğü var. Kayserispor karşısında Göztepe Çaykur Rizespor karşısında ilk yarıyı bir sıfır önde tamamladı. Ee, Galatasaray maçında tartışmalı pozisyonlar var. Tartışmalı görüntüler var. Bunların hepsini konuşacağız. Hepsini size anlatacağız. Bazı görüntüler var. Bu arada Roma, Dybala'lı Roma Parma'yı beş sıfır yendi. Biraz önceki yayında üç sıfır demişim ben. beş sıfır yendi ve iki gol bir asistle oynadı Dybala. Maçın adamı seçilmiş arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, Galatasaray iki bir önde. Galatasaray iki bir önde. Maçın hakemi Mehmet Türkmen. Maçın hakemi Mehmet Türkmen. İlk yarı bitti. Kayserispor bir, Galatasaray iki şeklinde bitti. Ee, Kayserisporlu futbolcunun top eline temas ediyor. Oyuncunun eli genişlemiyor. Eli doğal konumda ve elini saklamak, kaçırmak için çaba göstermiş. Devam kararı verilmeliydi diyor e, hakem yorumcuları. Sevgili arkadaşlar, bir daha söylüyorum. Kayserisporlu oyuncu Galatasaray'ın penaltısında, yani Osimhen'in attığı penaltı öncesinde e, Galatasaray penaltıyı kazanırken Kayserisporlu futbolcunun eli genişlemiyor. Yani Kayserili oyuncu elini genişletemiyor. El doğal konumda ve elini sakınmak, kaçırmak için çaba göstermiş, devam kararı verilmeliydi diyor. Şimdi ben bundan daha çok şunu konuşacağım. Bu pozisyona penaltı veriyorsunuz ama Fenerbahçe maçında ve Beşiktaş maçında penaltı verilmiyor. Yani aynı pozisyonlarda, buna benzer pozisyonlarda hatırlayın penaltı verilmedi. Eyüpspor maçında ve Alanyaspor maçında, Fenerbahçe'nin Eyüp, Beşiktaş'ın e, Alanyaspor karşılaşmasında. Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, gelelim Mertens'in pozisyonuna. Mertens e, rakibinin e, daha doğrusu bir ayak basma olayı var biliyorsunuz. Bir ayağa basma olayı var. Bu da çok çok önemli. Bu da çok tartışıldı. E, bunu da sizlerle bir konuşalım. Sonra niye e, bunu konuşmuyorsunuz demeyin bana. E, öncelikli olarak tabii ben hani çok daha fazla böyle e, pozisyonlarla ilgili konuşmak istemiyorum. Karol'ün Mertens'in ayağına bastığı için sarı kart görmesi gerektiğini belirtelim. Karol Mertens'in ayağına basıyor. Bu pozisyonda kesin sarı kart e, verilmeliydi. Sarı kart görmeliydi Karol. Hakem bunu da atladı. Hemen zaten e, hakemin gözünün önünde oluyor. Baksanıza şu pozisyonda e, Karol'ün ayağına, Karol Mertens'in ayağına basıyor. Mehmet Türkmen'e bakın. Mehmet Türkmen nerede arkadaşlar? Mehmet Türkmen hemen pozisyonu çok rahat görüyor.
Çok rahat görüyor. Gördünüz mü? Bol bol beğeni rica ediyorum sizlerden. Süper chat yorumlarınız da önemli tabii. Ee, süper chat yorumlarınızla da yayınımıza katkı sağlayabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Bu pozisyonlarla ilgili siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama şu anda çok tartışılıyor. Şu anda herkes maçı falan bıraktı. Herkes pozisyonları, bu pozisyonları konuşuyor. Bir daha belirtelim. Karol'ün e, şu, şu pozisyonu çok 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 önemli. E, burada burada e, Karol Mertens'in ayağına basıyor. Burada e, sarı kart görmeliydi. Ayrıca Karimi Mertens'e yaptığı bir hareket var Karimi'nin. Mertens'e yaptığı bu hareketle Karimi, bakın burada da Karimi kart görmeliydi sevgili dostlar. Faul sebebiyle sarı kart görmeliydi Karimi. Kayserisporlu Karimi'nin sarı kart görmesi gerektiğini belirtelim sevgili dostlar. Kayserisporlu e, futbolcu Karimi. Şimdi Galatasaray'ın yediği golde Allah aşkına şu defanstaki dağılıma bak. E, Galatasaray savunması büyük hata yaptı burada. Galatasaray savunması şurada büyük hata yaptı. E, bence kesinlikle ve kesinlikle geleceğim tekrar buna. E, Galatasaray'da Muslera'nın orada isyanı haklı. İsyanı kesinlikle haklı. Gelelim işte günün konusuna. Şu penaltı mı değil mi? Şu penaltı mı değil mi? E, şunu çok net bir şekilde size göstermek istiyorum. Şurada penaltı var mı yok mu arkadaşlar? Penaltı var mı yok mu? Ne diyorsunuz? Bu pozisyon penaltı mı değil mi? Sizce penaltı mı değil mi? Ben penaltı diyorum. Yok işte el genişlemiyormuş, yok işte doğal konumdaymış. Abi avantaj, avantajını bozuyor. Avantajı bozuyor. Bence penaltı. Bence net penaltı. Ben buna bir şey söylemiyorum. Bak bir daha söylüyorum. Ben bu pozisyonda penaltı diyorum. Şu pozisyona penaltı diyorum. Şeymus Karabulutlu diyor ki bir Galatasaraylı olarak hakem sanki biraz bizi tutuyor gibi. Hiç hoşuma gitmedi, ihtiyacımız yok ama oyuncularımız bugün futbol oynamıyor, anlamıyorum niye demiş e, Şeymus kardeşim. Bilgin. Penaltı Ertem abi farklı açılardan gösterdi diyor. Bence de penaltı. Ben de penaltı olarak görüyorum. Bakın burada hareketli an, hareketli anda zaten ben penaltı olarak görüyorum. Yani Mehmet Türkmen'in verdiği karar doğru. Ben penaltı olarak görüyorum. Fakat burada şöyle bir şey söz konusu. Arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Ben bu pozisyona penaltı diyorum. Bak şu hatta şu ışığı kapatayım bir. Işıksız göstereyim size. Şu pozisyon penaltı değil mi?
Söyler misiniz arkadaşlar? Sizce bu penaltı mı değil mi? Burada avantaj sağlıyor. Bak ışığı kapattım. Siz daha net görün diye, ışık oraya yansımasın diye. Ben burada penaltı görüyorum. Ben burayı penaltı, yani bence penaltı. Ben penaltı verirdim. Galatasaray penaltıyı kazandı. Yani onu konuşmayalım. Bir kere verilen verilmiş. Fakat Cuma günü Eyüpspor karşılaşmasında, Cuma günü Eyüpspor maçında, Fenerbahçe'nin Eyüpspor karşılaşmasında Fenerbahçe sol tarafta Kostić yapıyordu galiba ortayı. Eyüpsporlu futbolcunun parmağına değiyor. Net penaltı. Onu niye vermiyorsunuz? Değil mi? Dün Beşiktaş'ın Alanyaspor'la oynadığı karşılaşmada Alanyasporlu futbolcunun yok bacaktan çarpmış falan filan hikaye, net penaltı. Net penaltı. Yüzde yüz penaltı. E tamam. E niye vermiyorsunuz onları? Galatasaray'ınki penaltı. Mehmet Türkmen doğruyu yaptı bence. Bence penaltı. Ama niye vermiyorsunuz abi penaltıları? Sen Fenerbahçe ile Beşiktaş'ın penaltısını vermezsen bugün Galatasaray'ın bazıları tarafından tartışılan bu pozisyonda kazandığı penaltıyı Fenerbahçelilerle Beşiktaşlar der ki penaltı değil. Ya adamlar haklı olarak penaltı değil der ama penaltı. Sen Fenerbahçe ile Galatasaray, Fenerbahçe ile Beşiktaş'ın penaltısını niye vermiyorsun? Sen Cuma günü Fenerbahçe'nin penaltısını vermiyorsun. Cumartesi günü Beşiktaş'ın penaltısını vermiyorsun. Bugün bana göre net penaltı olan bazı hakem hocalarının hayır penaltı değil dediği pozisyonda ki bana göre penaltı. Abi niye vermiyorsun? Niye vermiyorsunuz? Penaltıyı niye vermiyorsunuz? Hem yakın mesafe hem doğal pozisyon yanlış karar demiş Yan Takar, Yan Tacar. E, saygı duyuyorum kardeşimize. Enis Yayla. Bugünkü verilen penaltıyla Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin penaltısı güme gitti. Çifte standart var demiş. Baba T C Atatürk. Baba Türkiye Cumhuriyeti Atatürk penaltı ya da değil hiç fark etmez. İyi oynayarak kazanıyor Galatasaray. Fark bu. Fener ağlama babanız Galatasaray demiş. Baba T C Atatürk. Çok teşekkür ederim. Desteğin için çok çok teşekkürler. İyi ki varsın. Sonsuz teşekkürler. Hakkın ödenmez. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim ilginize, alakanıza. İyi ki geldiniz. Ee, şimdi arkadaşlar bakın. Bazı durumları net konuşmamız lazım. Eğer biz gerçekleri söylemezsek olmaz. Galatasaray top oynuyor mu? Hayır. Ama Galatasaray maçı istiyor. Bak top oynamıyor. Arkadaşlar Galatasaray maçı istiyor. Top oynamıyor. Galatasaray iyi top oynamıyor. Hemfikirim. Galatasaray savunması golde büyük hata yaptı. Hemfikirim. Galatasaray Top yapamıyor. Hemfikirim. Yunus Akgün başarısı, Osimhen mücadelesi, Barış Alper Yılmaz'ın doğru yerde durması Galatasaray'a maçı kazandırıyor. Kayserispor zaman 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 böyle artçı, hani artçı depremler olur ya, depremden de çok örnek vermek istemiyorum böyle ama artçı ataklarıyla Galatasaray kalesinde etkili olmaya çalışıyor ve oluyor da. Oluyor da arkadaşlar. Oluyor da. Yani Kayserispor'un bulduğu bir pozisyonda mesela top dışarıdan çıktı mı çıkmadı mı, taç çizgisinin kenarından gelen topta e, Galatasaray takımı gole, şey, Kayserispor takımı gole çok yaklaştı. Golle burun buruna kaldı. Muslera'nın inan, inanılmaz bir performansı vardı orada. İnanılmaz bir refleksi vardı. İyi de çıkarttı. Ama sonuçta Kayserispor Galatasaray kalesine geliyor. Galatasaray ikinci yarıda farkı da açabilir. Kayserispor beraberliği de yakalayabilir. Galatasaray'ın ikinci yarıda o belli bir hastalığı var ya bu sezon. Tamam ben maçı kopardım. Maç benim maçım şeklinde düşüncesi Galatasaray'a maçı kaybettirebilir. Yani onu söyleyelim. Şu anda Okan Hoca devre arasında bence konuşuyor futbolcularıyla. Aman kendinize gelin. Bak Kayserispor geliyor. Hücumda çok etkili oluyor. Ee, geçiş oyununda, kontra ataklarda etkili oluyor dediğini duyabiliyorum ben şu anda. Galatasaray savunmasında büyük zaaflar var. Büyük. Davinson Sanchez haklı. Adam paylaşımı konusunda Galatasaray büyük sıkıntılar yaşadı. Şimdi arkadaşlar bakın. Şu golü tekrar gösteriyorum. Gol pozisyonunu. Kayserispor'un attığı gole bakın. Burada yani Arsenal korneri diyorum ben buna. Gani sihirli kalem teşekkür ederim. Volkan Doğan çok teşekkür ederim. Çok çok teşekkürler. Gani sihirli kalem teşekkürler. Baba T C Atatürk Osimhen'e sponsor olur musun? Seni tanıyorum. Rise of Kingdoms'tan çok zenginsin <laughs> demiş. Eyvallah çok teşekkürler. Ee, kim demiş bunu? Arkadaşımız e, Solo kardeşimiz demiş. Arkadaşlar bakın. Bu bir Arsenal korneri. Buna belli ki çalışmış Kayserispor. Oyuncular sahada istedikleri yerde durabilir. Burada bir ihlal yok. Onu söyleyeyim. İhlal yok. İstedikleri yerde durabilir. Ama ama şöyle mi yapsam acaba? Heh, bak. Galatasaray'ın yediği gol. Yine şunu şöyle göstereceğim. Bakın. Galatasaray'ın yediği golde Kayserisporlu futbolcular bayağı bir çalışmışlar buna. Bak. E, Muslera'nın sağını solunu kapatıyorlar. Galatasaraylı futbolcuların sağını solunu kapatıyorlar. Bu bir Arsenal korneri. Ama Galatasaraylı futbolcular buna çalışmıyorlar işte. Bu rakibi küçümsemektir. Yani sen her şeye çalışacaksın. Arsenal korneri falan filan. Ben Arsenal kornerini biliyorsam Okan Hocam benden bin kat daha iyi biliyordur. Ee, bunu söylemekte fayda var arkadaşlar. Bunu söylemekte şaka var. Şak, e, kesinlikle bunu söylemekte fayda var.
Bakalım. Ne bu? Ha, pardon. Galatasaray için söylenecek e, en güzel şey mental güç diyor. Doğru. Serdar Akgün çok güzel söylemiş. E, mental güç demiş. Sevgili e, Muro Hocam, Murat Hocam, ben penaltı vermem. Bir insan kostümü, elleri hep vücut yanında gidip gelir. O esnada top eline geldi, istemsiz hareket diyor. Ben katılmıyorum. Çünkü e, neden? Bence pozisyon Galatasaray'a avantaj, e, Kayserispor'a avantaj sağlıyor. Ben bu pozisyona penaltı diyorum sevgili dostlarım. Harun e, demiş ki Barış Alper dolayısıyla bir hafta boyunca ağlamasının meyvelerini yiyor son iki maçtır Galatasaray diyor. Abi yok ya Haruncum. E D teşekkür ederim. Ben öyle e, ben ona katılmıyorum. Çizgilerdeki e, kördür. Kayseri'nin iki veya üç pozisyonu offside değildi ama Galatasaray alır maçı. E, eşim kızım izliyor. Selam der misin Büşra Birce? Volkan Doğan. Büşra ve Birce kızlarımıza çok selamlar. Gözlerinden öpüyorum. İkisini de Allah bağışlasın. Abi ikinci yarı Galatasaray nasıl oynar? Galatasaray ikinci yarıda ikinci yarıda daha çok koşması, daha çok mücadele etmesi ve daha çok dikkatli olması lazım. Özellikle kontra ataklarına çok dikkat etmesi lazım. Kayserispor geçiş oyunlarında, kontra ataklarda ve duran toplarda çok etkili oluyor. Galatasaray'ın buna uyanık olması lazım. Gündüz maçı, bu bir gündüz maçı olduğu için e, yani Galatasaray akşama alışmış, hava soğuk, e, çok zor bir iklim, son maç, aradaki puan farkı beş zaten. Skor iki bir Galatasaray şunu diyebilir. Ya kardeşim ben bak maçı aldım diyebilir ama Galatasaray bu konuda tecrübeli. Arkadaşlar Galatasaray bu konuda tecrübeli. Ben rehavete kapılacağını düşünmüyorum ama maç içerisinde zaman zaman diyorum ya Galatasaray'ın e, bazı sıkıntıları oluyor. Bazı e, şeyleri oluyor böyle, ne derler, rehaveti oluyor. O rehavetten e, Galatasaraylı olsam ben o rehavetten korkarım. E, Baba T C Atatürk çok teşekkür ederim ilgine alakana. Çok sağ ol, çok var ol. Vallahi çok çok teşekkürler. Yani hakem Mehmet Türkmen'e e, bir on arası kaç puan verirsiniz sevgili arkadaşlar? E, onu da söyleyelim. E, soralım. O da önemli çünkü. E, offside diyenler var. Ne alakası var? E, Davinson'a faul yok mu diyenler var. İki elde sarılıyor diye. E, Kayserispor'un golünde. E, Davinson'u kündeye getirmeye çalışıyor diyenler var. Hayır abi, ben burada faul maul falan görmüyorum. Kayserispor'un golü net bir gol. Arkadaşlar o kadar da değil, yapmayın. Net bir gol. E, hakemi performansını nasıl beğen, nasıl buluyorsunuz? Bu önemli sonuç olarak. E, Ertem abi Gümüşlük'te rakı içip seni izliyoruz demiş. Arant, Aras and Eylül. Ya Gümüşlük'e çok selamlar. Çok selamlar. Afiyet bal şeker olsun kardeşim benim. Aras çok teşekkür ederim. E, şimdi e, ikinci yarıda Galatasaray'ın yedek kulübesine bir bakmak lazım. Galatasaray'ın yedek kulübesinde bugün ya işte bak akıllı bir Ziyech olsaydı, iyi bir Ziyech olsaydı, önemli bir Ziyech olsaydı bugün ikinci yarıda taze bir güç olarak girerdi. Bunu söyleyelim. Galatasaray'ın gerçekten transfere ihtiyacı var arkadaşlar.
Galatasaray'ın transfere ihtiyacı var. Bugün yedek kulübesine bak. Kim var? Berkan Bat. Bakalım bir. Bir dakika. Galatasaray'ın yedek kulübesine bakacağım. Ee, yedek kulübesine. Ya işte bak tek başımayım. Onun için sizden rica, rica ediyorum. Ee, lütfen bol bol beğeni, bir de süper chat yorumlarınız e, önemli sevgili arkadaşlar. Şimdi Galatasaray'ın yedeklerine bakacağım. Yedeklerde kimler var? Hemen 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 bakıyorum. Hemen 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 bakıyorum. Hemen. Hemen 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 geldi geldi geldi. Sinirlenmeyin, geldi. Nerede oğlum? Gelmedi daha. Geldi. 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 Bir dakika bir dakika bir dakika. Oo, tezahürat mezahürat başladı. Bir dakika, Muro hocam atmıştı bana. Ipswich Town diyorlar Ziyech için. Sevgili arkadaşlar, Ziyech için Ipswich Town ee, diyorlar. Evet, Galatasaray'ın yedeklerinde e, sıkıntı var. İlk yarıda da söylemiştim. Bu arada bir dakika, Ipswich Town ve West Ham United. Hakim Ziyech için Premier Lig'e dönüşü için e, bir girişimleri varmış. West Ham ve Ipswich Town e, Hakim Ziyech için. Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun. Ne diyelim? Hayırlısı olsun e, kendisine. E, Mimosa'da buluşalım, seviliyorsun yazın. Murat'a selam söyler misin? Murat'a çok selamlar Aras ve Eylül. E, Murat'a çok selamlar buradan. Sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Selamlar, sevgiler gönderiyoruz. E, başka? Aa, bir dakika, bir şey daha var. Önemli. Bir dakika arkadaşlar. Yine önemli bir durum söz konusu. Ee, Victor Osimhen Süper Lig'de çıktığı on bir maçta on bir gole katkı. sekiz gol, üç asist abi. Önemli bir rakam. Gördünüz mü? Yani Osimhen farkı işte. Bir futbolcunun farkı. Süper Lig'de bu sezon en fazla penaltı kazanan takımlar. Adana Demirspor beş penaltı kazanmış. Beşiktaş beş, Fenerbahçe beş, Galatasaray beş, Trabzonspor beş. beşte beş yapanlar, yani beş penaltıdan beşini atan Beşiktaş, Fenerbahçe ve Trabzonspor. Galatasaray beş penaltının dördünü e, kullanabilmiş. Adana Demirspor beş penaltının üçünü gole çevirebilmiş. Aynı şekilde bunu söylemekte fayda var sevgili arkadaşlar. Ee, evet, Galatasaray'ın yedekleri Günay, Eyüp, Berkan, Jelert, Nelson, Gökdeniz, Batshuayi, Berat, Efe, Metehan. Bunların içerisinde ikinci yarıda oyuna girebilecek Berkan, Batshuayi, başka hani oyunun böyle seyrini değiştirebilecek. Yok. Berkan ve Batshuayi var. Jelert değiştirir mi? Hayır. Nelson değiştirir mi? Zaten Nelson hayata küsmüş gibi. Gökdeniz hayır. Berat hayır. Efe hayır. Metehan hayır. Bak bir daha söylüyorum. Galatasaray'ın yedeklerine bakın. Günay, Eyüp, Berkan, Jelert, Nelson, Gökdeniz, Batshuayi, Berat, Efe, Metehan. Bu isimler içerisinde Galatasaray'a katkı sağlayacak, ikinci yarıda oyunun seyrini değiştirebilecek iki tane isim var. Berkan ve Batshuayi. Berkan da hani yani yani Sevgili arkadaşlar. Yani diyelim. Şimdi Galatasaray top oynamıyor. Bir daha söylüyorum. Galatasaray top oynamıyor arkadaşlar. Aa, bir dakika, bir şey gördüm. Bir dakika. Galatasaray top oynamıyor. Bunu söylemekte fayda var. Ee, ama skora endeksli, skora odaklı. Galatasaray diyor ki bana ne kardeşim, ben pazar günü mutluluğumu yaşıyorum diyor. iki bir öndeyim diyor. Barış Alper Yılmaz'ın attığı gol. İşte bir takımda e, Barış Alper Yılmaz mutlaka olmalı. E, Galatasaray ve Fenerbahçe e, şampiyonluk yarışına gidiyorsa sadece Dzeko'dan, En-Nesyri'den, sadece işte e, Osimhen'den, Icardi'den, Batshuayi'den e, gol beklememeli. Gol yollarında böyle sürpriz, maçı kazanacak. Bak evet, bu benim e, takımımda Osimhen kötü olabilir, Dzeko kötü olabilir ama İrfan Can devreye girebilir, Barış girebilir diyebilecek oyuncular olması lazım. Bunu da Barış Alper Yılmaz gösteriyor. Yunus'un ikinci golde katkısı gerçekten çok büyük. Onu da söylemek lazım sevgili dostlar. Onu da söylemekte fayda var sevgili arkadaşlarım. Ee, şimdi e, Kayserispor atağa kalkarken Galatasaraylı futbolcudan gelen topa offside bayrağı kaldıran bir yardımcı hakem vardı. Ee, gerçekten akıllara zarar. Ben bir şey demek istemiyorum artık. Ee, gerçekten bir şey demek istemiyorum. Bak onu da notlarımın arasına almışım. Ee, onu da notlarımın arasına almışım. Ama gerçekten bu çok tuhaf ya. O inanılmaz bir şey ya. Galatasaraylı oyuncudan gelen topa offside kaldırdı ya yardımcı hakem. Arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Galatasaray'dan, e, Galatasaraylı futbolcudan gelen topa offside kaldırdı adam ya. Offside kaldırdı. Buna bir şey diyebilir misiniz? Çok şey denir de ne diyeyim işte yani. Ne diyeyim. Sevgili arkadaşlar, devre arası bitti. Maç sonrasında tekrar birlikte olacağız. Ölmez sağ kalırsak. Sizi çok seviyorum. Süper chat yorumları için sonsuz teşekkürler. Ahmet Berberler, bir takımda forvet yoksa bile forvet gibi oyuncular mutlaka olmalı. Yunus için yakında Türk Messi geliyor demiş. Ahmet Berberler aynen öyle. Sonsuz e, katılıyorum. Hepinize teşekkür ederim. İkinci yarıda skor ne olur lütfen yazarsanız sevinirim. E, maç kaç kaç biter? Bir de e, şu ana kadar maçın yıldızı kim sahada? Onu yazarsanız sevinirim. Bol bol da beğeni rica ediyorum. İkinci yarıda tekrar birlikteyiz. Son düdükle birlikte. Kalın sağlıcakla.